Bir tane böyle birleştirdim, turuncu bir şey yaptı, makarna yaptı dedi. Düşün, turuncu makarna. Aynı böyle resim. Yumurtalı pancar. Pancarlar nasıl olur? Bunlar nasıl oluyor bilmiyorum. Pancar sosu çok kötü duruyor. Ama ya ama. Öyle oluyor. İlk önce ısıtanları yapıyoruz. Karıştırıyoruz. Sonra hamurları kesiyoruz. Hamurları açıyoruz. Sonra da böyle çeviriyoruz bunu böyle. Ve kapatıyoruz üstüne bunları. Uzun makarna yapıyoruz. Bu noktalarda tüm atıyorsun. Onu da pişiriyorsun. Onları akşam yemeğinde. Sonra uyuyoruz.